Selam gençler, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber nasıl bedava premium alınır onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Google e, tarayıcımızı açıyoruz gençler. Buraya M C Leaks yazıyoruz. E, buraya giriyoruz ve e, şu an birazcık beklemem lazım. E, şunu diyor. E, sizde demez galiba. Ee, öyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey geliyor karşınıza. Buradan Get M C Account Now diyorsunuz. Ve bakın en son aldığım çıkmış. Ama ben bunu aldım, bunlar ne, bunlar ne. Adamın ismi gözüküyor, bir şey gözükmüyor. Ben bu premium'u ne yapacağım şimdi? Buraya gelip şunu şöyle bağlantı yeni sekmede aç diyoruz. Ve buradan Download for Windows diyoruz. Ya bende olduğu için Download for Windows diyoruz gençler ve e, bunu açıyoruz. Şunu açıyoruz. Evet diyoruz. E, buradan çıkabiliriz. E, hemen açılacak. Bazıları ses kaydediyor ama ses kaydediyor. Tamam. E, M C Leaks'e basacağız gençler. Buradan da e, Minecraft'ınız, e, Premium'lu Minecraft'ınız e, hangi dosyanın içindeyse e, ona basmalısınız. Mesela benimki, ben tekrardan yapıyorum. Ee, benimki masa üstünde, benim Minecraft'ım masa üstünde. Ee, masa üstünde olduğu için e, masa üstündekine tıkladım. Yani <laughs> mantıken. Neyse şimdi de e, tamam, biz bunu yaptık. Ne yapacağız? Tekrardan bunlar böyle gözüküyor. Sayfayı yenilemeyeceğim çünkü öyle bir şey yok. Ee, şimdi gençler Minecraft açıyoruz. Hadi şu Skype'ı kapatayım ben ya. Heh. Skype'ı da kapatayım. Şimdi gençler ee, bastık. Bak buraya geliyorsunuz. Buradan e, M C Leaks böyle olması lazım. E, buradan e, copy out token diyoruz ve buraya bunu yapıyoruz. Bunun açık durması lazım bu arada gençler. Bu açık durması olmuyor. E, onun açık durması dediğim gibi olmuyor. Buna basıyoruz. Burada tik işareti olur. Buraya yapıştırıyoruz. Ee, buraya da şif şuraya da şifreyi istediğiniz gibi sallıyorsunuz ve hayırlı olsun. Aa, premium. Bu arada gençler bir yedi on girilmiyor bu premiumlarla. bir yedi on girerseniz ee, işe yaramıyor. Ee, bir yedi onda işe yaramıyor. bir yedi onda e, oturum açılamadı hatası verir. bir sekiz sekizde ama oluyor yani. Hatta inanmazsanız deneyim mi diyeceğim. O zaman e, oyunda denemek üzere şu an e, ekran modunda olduğu için oyun moduna geçiremem. E, Oyun modunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Dediğim gibi oyunda da inceleyeceğiz. Ee, hemen şöyle M C C'ye bakalım, banlı mı bansız mı? Ee, bazı yerlerden banlı oluyor premium arkadaşlar. Ee, onun yüzden ee, benim bir suçum yok yani. Bu arada sen niye açmıyorsun? Allah Allah. Bir yenile yapalım bakalım. Yenile yaptım. Bir iş yapılıyor da takılıyor. Bir dakika. E, M C Gamer'a gireyim. Gençler bir dakika. Heh, bakın, bakın M C Gamer'a mesela girdi. Hatta bakın skin de varmış. Bakın skin de varmış. Ee, yakında böyle bir premium çekilişi yapmayı düşünüyorum gençler. Ee, elli abonede e, premium çekilişi böyle yapmak istiyorum yani. Ee, bunun gibi premium çekilişi yapmak istiyorum. Ee, dediğim gibi öyle. Ee, mesela tekrardan M C C'ye girmeye çalışalım. Bakalım giriyor mu? Ya o M C Gamer de bu arada premiumlu gençler. Ah girmedi. Bir dakika. Ha, bu da premiumluydu. Bakalım buna giriyor mu? Evet giriyor. Ee, bakın gençler böyle yani. Ee, bir teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.